Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone belge tarama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Notları açıp bir not seçin veya yeni bir not oluşturun. Kamera düğmesine dokunun. Ardından belgeleri tara. Belgelerinizi kameranın göreceği bir yere yerleştirin. Aygıtınızı otomatik modda ise belgeniz otomatik olarak tanınır. Ee, ve buradan kaydet dokunun veya belgeye ek taramaları ekleyebilirsiniz. Bu notlar bölümünden yapılacak işlemdir. Tabi harici uygulamalar da var belge taratmak için. Bu uygulamayı kullanarak cep telefonunuzun kamerasını tam e, belgeye doğru tutup tarama işlemini gerçekleştirebilir. E, ve bu tarama sonucunu hatta P D F olarak da bu belgeleri oluşturabilir. Yani dönüştürme yapabilirsiniz. iPhone'da bu gibi özellikler rahatlıkla bulunabilir ve kullanılabilir durumdadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.